4-0 Beşiktaş.
Fenerbahçe alır, 2-1 rahat alır. Güveniyorum Fenerbahçe'ye.
İleri uçtaki adamlar atabilir. Griezmann atabilir.
Beşiktaş'tan Griezmann atamaz galiba.
Düşündüğümüz arkada Kartal alır.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İddiaya girdik ayakkabısına. Fener yenerse o bana alacak, Beşiktaş yenerse ben onu alacağım.
Beşiktaş 9 adamla maçı bitiriyor.
Beyaz Futbol YouTube kanalına hoş geldiniz. Pazar günü oynanacak olan Fenerbahçe-Beşiktaş derbisi için yankılar başladı. Şimdi halkımıza sorup onların düşüncelerini alacağız ve skor tahminlerini soracağız. Haydi geçelim. Pazar günü oynanacak olan Fenerbahçe-Beşiktaş derbisi için skor tahmini istiyoruz sizden. Neler düşünüyorsunuz?
Öncelikle Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Yani böyle bir maç teknik açıdan da yani ölüm kalım maçı gibi bir şey. Fener'in kazanacağını düşünüyorum. 2-1 diye bir skor bekliyorum.
Golleri kim atar sizce? Var mı hiç aklınızda?
Mesut Özil.
İkisini de Mesut mu atar?
Yani öyle düşünüyorum. Oynatırsa tabii.
Beşiktaş'tan?
Beşiktaş'tan hiçbir bilgim yok. Yani kadrosunu tam bilmiyorum. Ama izliyorum ama kadrosunda kimler var kimler yok onları bilmiyorum.
Fenerbahçe-Beşiktaş derbisi var pazar günü. Sonucunu sizden alabiliriz. Neler düşünüyorsunuz?
Ben Fenerbahçe'nin 1-0 yeneceğini düşünüyorum maçı.
Kaç kaç?
1-0 yeneceğini düşünüyorum Fenerbahçe'nin maçı. Salah'dan kırmızı kart bekliyorum. Hani bekliyorum yani. O şekilde Mesut'tan gol bekliyorum. Hani atar o. Öyle bir beklentim var ondan. Onun dışında başka bir beklentim yok. Beşiktaş yenilir yani. Çünkü iç sahada mı oluyordu bu arada maç? Kimin sahasında?
Fenerbahçe'nin stadında oynanacak. Ülker.
Tamam, O zaman normaldir. 1-0 yenilirler yani. Çünkü bizim sahamızda olduğundan dolayı.
Ben Fenerbahçe olarak maç skoru 2-1 diyorum. Fenerbahçe kazanır diyorum. Gollerimi yine Mesut atar diyorum. Beni de İrfan Can Kahveci atar. Fenerbahçe kendi kalesi büyük ihtimal gol yer düşünüyorum. Beşiktaş'tan büyük ihtimal ileri uçtaki adamlar atabilir. Griezmann atabilir.
Beşiktaş'tan Griezmann atamaz galiba.
Beşiktaş'tan kim atabilir? Fenerbahçe bence kendi kalesine gol yer düşünüyorum ben. Çünkü iyi kapanıyor Giresunspor gibi.
Bence Fenerbahçe geçen senenin intikamını alır. Yani 3-1, 3-0, 2-1 bitebilir maç.
Ben şahsen Galatasaraylıyım ama o maçın kesinlikle 0-0 bitmesinden yanayım. Tahmin verecek olursam da yani 0'dan 0 derim. İlk yarı 0, ikinci yarı 0.
Ben pek iyi bir maç olacağını düşünmüyorum. İki takım da sıkıntılı. Bana öyle geliyor.
Hangi takımlısın?
Fenerbahçeliyim ben. Ama Fenerbahçe'nin durumu da ortada. Yönetim de ortada. Hoca da ortada zaten. Beşiktaş'ın durumu da aynı zaten. Hocası yeni gitti. Ben beraberlik olacağını düşünüyorum. Olursa da Fenerbahçe kazanabilir. Beşiktaş'ın kazanacağını düşünmüyorum.
4-0 Beşiktaş.
4-0.
Aynen. 2 Batshuayi, bir Rıdvan, bir de Atiba Hutchinson.
Bu kadar net yani.
Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Yok, onunla görüşeceğiz zaten. Biz maçı izleriz beraber büyük ihtimalle. <laughs> Onunla görüşeceğiz.
Valizi de gelmiş galiba zaten.
Evet, onu izlemek için gidiyoruz zaten. <laughs>
Maç 3-0 bitecek. İki tane Batshuayi atacak. Bir tane de Larin'den bekliyorum. Maç sonu 3-0.
Berabere kalırlar abi.
Kaç kaç biter?
2-2 biter diye tahmin ediyorum yani.
Pazar günü Fenerbahçe-Beşiktaş derbisi var. Ne düşünüyorsunuz? Sizce kim alır?
Fenerbahçe alır. 2-1 rahat alır. Güveniyorum Fenerbahçe'ye.
Ben gönlüm tabii ki de Fenerbahçe'nin kazanmasına yana ama beraber olacağını düşünüyorum. 2-2.
Maç iki takım da şu an bence kötü ama ben Fenerliyim. Açık söyleyeyim yani. Skor 3-2. Fener alır.
Beşiktaşlı olduğunuzu söylediniz. Siz de Fenerli olduğunuzu söylediniz.
Ben de Fenerliyim.
Nasıl bir sonuçla karşılaşırız sizce?
Biz fanatik Beşiktaşlıyız. Her maça gidiyoruz. Takımımıza destek veriyoruz. Kısmetse Fenerbahçe'yi yeneceğiz. Biraz kötü durumdayız. Doğrudur. Fenerbahçe de kötü durumda. Ama biz yeneceğimize inanıyoruz. Yani kalbimizden yenmek geçiyor, kazanmak geçiyor. Berabere de biter diye düşünüyorum ama inşallah kazanacağız.
Skor tahmininiz var mı?
Skor tahminim, biz genellikle Kadıköy'de 10 kişiyle 4-3 yenmeye alışığız. Yine 4-3 kırmızı kartı yeriz, 10 kişi kazanırız diye düşünüyorum.
Fenerbahçe maçı alır diyorum. Çok kötü performans olmasına rağmen Fenerbahçe şu anda ligde de olmamasına rağmen bu derbi maçtır. Ne olacağı belli olmaz ama gene de ben skorda söyleyeyim 2-1 diyorum. 2-1.
Kimler atar sence gol?
Vallahi onun kimler atacağını da tahmin edemem ki ya. Fener çünkü kapalı bir kutu. Kimin nerede oynadığı belli değil. Takımda bir sistem yok. Şimdi açık açık her şeyi anlattırma bana. Takımda ne tek hoca var, ne futbolcu var, ne yönetim var. Hiçbir şey yok. Kimin nerede oynadığı belli olmadığı için skor, yani gollerini de kimin atacağını da söyleyemiyorum valla. Ama bir tanesi Crespo atabilir. Onu söyleyebilirim.
Beşiktaş'ın muhakkak bir şey yapması lazım. Yani sıçraması lazım. En son maçta çok sıkıntılı bir galibiyet. O 4-2'lik galibiyeti çok ciddiye almamak lazım. Çünkü maç kötü gidiyordu. Arka arkaya iki tane gol oldu. Fenerbahçe'de de büyük sıkıntı var. Benim bu yaşıma kadar bildiğim bir tek şey var. Hep favoriler kaybetti. İşte en son Galatasaray'da biliyorsun Fenerbahçe 2-1 yenildi. Bu maç enteresan bir maç olabilir. İki taraf da korkarak oynayacak. Söyleyeyim sana. Yani böyle açık oynayıp atalım gol atalım da yenilmemek üzerine oynayacak. Çünkü yenilen Fenerbahçe antrenörü olursa artık o Başakşehir'de yahut da Anadolu'da bir takıma gider. Yani kalamaz. Pereira yenilmemek üzerine bir taktik yapacak. Beşiktaş da yenmek üzerine oynamak zorunda. Çünkü artık bu maç riskli bir maç. Çok sürpriz sonuçlar çıkabilir. Yani bir takım 3-0 kazanabilir.
Sergen Yalçın da istifa etti Beşiktaş'tan.
Sergen çok erken etti istifasını. Şimdi niye etti ki ben de anlamadım yani. Sergen'e Beşiktaş şöyle mi dedi yani sen her sene bizi şampiyon mu yapacaksın dedi. Yok. Öyle bir imkan var mı yani? Ama şu var tabii, Sergen'in hatası şu. Sergen istediği transferleri yaptı. Hangi adamı istiyorsa hepsini aldı. Ama hepsini alıp da bu sonuç Sergen kaldıramadı. Genç bir insan normalde şunu da diyebilirdi yani arkadaş yani tamam bu kötü sonuç ama ben de bu takımın antrenörüyüm. Devam edelim, düzelteceğim seneye. Çünkü Beşiktaş'ın kadrosu hiç yaban atılır bir kadro değil. Bunlar iyi kadro. Yani alınan adamları tek tek sayarım ben yine de.
Skor verebilir misiniz maç sonucu?
Vallahi ben bir şey söyleyeyim mi? Fenerbahçe'nin muhakkak yenmesi lazım. Antrenör açısından söylüyorum. Yenmezse gider. O yüzden Fenerbahçe'nin bu maçı 2-1 kazanacağını düşünüyorum.
Golleri kim atar?
Vallahi bu golün bir tanesini Mesut atar. En çok eleştirilen adam Mesut atar. Çünkü akıllı biri o. Nerede duracağını, nasıl atacağını da biliyor.
İkinci golünde atsa atsa sonradan bu senenin transferlerinden ne o Berisha mıdır nedir onlardan biri atar yani. Çok şeydir belli olmaz. İrfan'ın uzaktan bir golü de olabilir. Çünkü Beşiktaş artık kaleci falan sorunu da başladı. Çünkü Beşiktaş'ın geçen sene kaleci sorunu yoktu. Çok enteresan. Bu sene kaleci gol yiyor yani. <laughs> Beşiktaş'ın kalecisi yani müdafada bir sorun var herhalde. Şey olur ama kavgasız dövüşsüz bir maç olsun. Biz de hep beraber zevkle seyredelim. Size de iyi çalışmalar.
Fener tam istikrarlı oynamıyor ama yine de kendi sahasında oynayacak avantajı var. O avantajı var. Fener derbileri artık yavaş yavaş almaya da başladı. Galatasaray'ı yendi bildiğiniz gibi. Alır diye düşünüyorum. Zorlu geçer. Beşiktaş da iyi bir takım, güçlü bir takım. Her ne kadar da olsa Şampiyonlar Ligi'nde bir hüsran yaşadılarsa da kaliteli futbolcuları var. Ama Fener de çok kaliteli futbolcuları var. Bence burada maçı Fener alır ve 3-1 olur maç.
Gollerin kimden geleceğini düşünüyorsunuz Fenerbahçe'de ve Beşiktaş'ta?
Ya Mesut alır. Mesut atar. Mesut atar. Berisha. Bir de Sosa diyorum, artık atsın diyorum yani.
Beşiktaş'tan kim atar?
Artık bilemiyorum ama kim atsa da bizim için fark etmez yani.
Pazar günü oynanacak olan Fenerbahçe-Beşiktaş maçı sizce ne olur? Skor tahmini istiyoruz sizden. Ne düşünüyorsunuz?
Bence Beşiktaş 2-1 veya 3-1 alır diyorum.
Kim atar golleri?
Batshuayi'den bekliyorum. Başka da tahmin yok. Atsınlar da kim atıyorsa atsın. Yeter ki kazansın.
2-1 Beşiktaş.
Beşiktaşlısın galiba.
Evet.
Kim atar Beşiktaş'tan golleri? Var mı hiç aklında birisi?
Batshuayi düşünüyorum.
Bence maç 1-0, tahminimce 1-0 biter maç. Beşiktaş kazanır.
Kim kazanır?
Beşiktaş kazanır.
Kim atar golü?
Golü de Batshuayi atar.
Berabere biter tahmin ediyorum. Her iki takıma da başarılar diliyorum. Hak eden dostluk kazansın diyorum.
3-0 Beşiktaş alır diye düşünüyorum. 3 tane Beşiktaş atar bu maçta. Fenerbahçe'yi çok kötü buluyorum. Beşiktaş tam böyle bir çıkış maçı olabilir. Geçen hafta da yendi. Fenerbahçe bir türlü istediği seviyeye ulaşamadı ama 3-0, 3-1 Beşiktaş alır gibime geliyor benim.
Skor tahmini olarak Fenerbahçe yenecek diyorum. 2-0 veya 2-1. Çünkü Beşiktaş Sergen Yalçın'ın gitmesinden dolayı biraz daha tökezleyecek eskisine göre. Fenerbahçe'de hızlı bir ilerleyişte. Şu an puan kazanıyor. Bu maçta da puan kazanacaktır.
Pazar günü oynanacak olan Fenerbahçe-Beşiktaş derbisi hakkında neler düşünüyorsunuz? Skor sonucu istiyoruz sizden.
Düşündüğümüz arkada Kartal alır. 2-0.
Maçlardan çok uzağım ama Fenerbahçeliyim. Fener alacak.
Skor tahmini olarak
3-0.
Çarşıda olduğumuza göre Beşiktaş alacak.
Parayı aldık Fenerli'ye. Zor.
Beşiktaş da biter.
Beşiktaş alacak.
Beşiktaş 3-2 yener.
Pazar günü oynanacak olan Fenerbahçe-Beşiktaş derbisi için skor istiyoruz sizden. Neler düşünüyorsunuz?
Tabii ki Beşiktaş maçı alır. Fener altta kalır bence. Öyle düşünüyorum. 2 olur ama Beşiktaş. 2-0 olur.
Siz neler düşünüyorsunuz?
Bana göre berabere bir skor olabilir ya da Beşiktaş'ın mağlubiyetiyle sonuçlanabilir. Eğer Beşiktaş mağlubiyeti yenilecekse 3-1 yenilir, berabere kalacaksa maç 3-3 biter.
Kolay gelsin. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Quaresma'dan.
Skoru bence büyük ihtimalle Fenerbahçe 2-1 ya da 3-1 kazanacak diye düşünüyorum.
Siz neler düşünüyorsunuz?
Skoru bilmiyorum ama Fenerbahçe Kadıköy zorlu bir deplasman. Beşiktaş yenilecektir. Buradan Abdülkerim Durmaz abime selam söylüyorum.
Gönlümce tahmin 3-1 Fenerbahçe için. Bakalım hayırlısı olsun.
Ben diyorum 4-3. Beşiktaş 9 adamla maçı bitiriyor. Ama 4-3 bitiyor bu maç. Sergen Yalçın gitti ama ruhu bitmedi. 4-3 bitiyor bu maç. Yaz.
Bence 3-1 Beşiktaş yener.
Golleri kim atar?
Bence birinde Batshuayi, ikisinde Larin.
Pazar günü oynanılacak olan Fenerbahçe-Beşiktaş derbisi sizce kim kazanır? Skor tahmini istiyoruz sizden. Neler düşünüyorsunuz?
Yıllardır hep yeniliyorduk. Büyük bir Fenerbahçeli olarak. Ama bu sefer şeytanın hani ayağını belini kıracağız. 3-1 yeneriz diye düşünüyorum. Altay da geri dönmüş hani bugün. Yeneceğiz. Başka bir alternatifimiz yok. Çünkü yıllardır artık bu şeye hasret kaldık. Ama yeneceğiz.
Sizin bir düşünceleriniz var mı?
O hasta Beşiktaşlı, ben hasta Fenerliyim.
Ben Beşiktaşlıyım. Tabii ki Beşiktaş yenecek diyorum.
Bu arada iddiaya girdik ayakkabısına. Fener yenerse o bana alacak, Beşiktaş yenerse ben onu alacağım. Tabii ki ayakkabıyı ben pazartesi günü giyeceğim. Tüm Fenerlileri öpüyorum.
Ben Beşiktaşlıyım. 3-2 Beşiktaş yener.
Kim atar golleri Beşiktaş'tan?
2 tane Ghezzal atar, bir tane de Batshuayi atar abi.
Fenerbahçe'den beklediğin birisi var mı?
Fener'den Serdar Dursun atar abi.
Beşiktaş alır abi.
Kaç kaç?
Orasını bilemem abi. Maç kararına bağlı.
3-1 Fenerbahçe alır. Beşiktaş çok kötü durumda.
Ne Fenerbahçe'si ya?
Görürsün.
3-2 biter abi. Fenerbahçe alır.
Çok teşekkür ederim.
Ama Fenerbahçe alır.
Beyaz Futbol YouTube kanalına abone olup like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizlerin de skor tahminlerini yorumlara bekliyoruz.